Herkese merhaba dostlarım. Borsa Sihirbazı kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle gelenekselleşen, klasikleşen haftalık takas analizimizi yapacağız. Yabancı hangi hisseleri almış ve henüz kar etmemiş, hangi hisseleri satmaya başlamış, kar realizasyonuna başlamış onları inceleyeceğiz. Onların trade ettiği hisseleri bulmaya çalışıp onlarla birlikte kazanmaya çalışacağız. Eğer hazırsanız hemen Matrix ve Excel sayfalarıma geçmek istiyorum. Daha sonrasında da hisseleri TradingView tarafında inceleyip bize potansiyel çıkacak mı bakalım. Hazırsanız
Excel tarafına geçtik. Artık Matrix tarafını açmıyorum. Sürekli ekran değiştirmek olmasın diye. Ama şöyle gösteriyorum kenarda hem kendime de not olarak. Birazcık <laughs> çizgiler biraz garip olmuş ama şu an düzeldi. Gördüğünüz gibi 14 ile 21 arasındaki yabancının alımlarına baktık. Yani alıp cebine attığı hisselere baktık. Şimdi burada yine en çok parasını harcadığı, işlem yaptığı hisseler ilk üçte BİM, Koç Holding ve Türk Hava Yolları. Bunlar da baktığımızda da hep satış yapmış. Fark ettiyseniz alım yerine satışlar var. Yani BİM'de 540 bin lot satmış, Koç Holding'de 2 milyona yakın lot ve Türk Hava Yolları'nda 5 milyon lottan fazla satış yapmış. Ve bu şirketlerde bildiğiniz biraz zararına da satış yapmış. Ama önemli değil çünkü daha önceki haftalarda daha alt seviyelerden aldığı için ortalamada aslında kârda. Yani buralarda kâr satışı yapmaya başlamış gibi gözüküyor. Şimdi altına benim yeşille işaretlediklerime bakacak olursak bunlar da Akbank gördüğünüz gibi yine çok bir parayla işlem yaptığı şirketlerden bir tanesi ve burada da alım yapmış, aldığı lot miktarı ise 10 milyonun üzerinde, yani yaklaşık 430 bin, pardon 431 milyon TL'lik bir alımı var diyebiliriz. Aynı şekilde Tüpraş'ta da alımda. Tüpraş bu son hafta çok yükseldi biliyorsunuz. Bu Tüpraş'a da bir bakabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü dikkat çekiyor. Bakın yine alımını devam ettirmiş ve aldığı lot miktarına baktığımızda 1 milyar TL'den fazla yine Tüpraş almış. Burada kar satışlarına ne zaman başlar, başlamaz mı? Bu detaylara dikkat etmemiz gerekecek. Yine Turkcell'de satışta, Coca-Cola'da alımda ama 74 milyonluk bir alım yapmış. Yapı Kredi Bankası da yine alımda, orada da 853 milyonluk bir alım yapmış. Devam edecek olsak Sabancı Holding'i satmış. İş Bankası yine aldıklarında 15 milyonluk bir lot almış. O da 426 milyon TL'lik bir paraya tekabül ediyor. Migros da yine alımda. Orada da 423 milyonluk bir alımı var gibi gözüküyor. Ereğli'de de alımda. Eregli meşhur hissemiz. Ereğli'yi sıkı takip etmemiz gerekiyor. Çünkü ya uçacak ya düşecek gibi bir şey burada. Yani çok çizgi üzerinde gidiyoruz. Burada da 164 milyonluk bir alım yapmış gibi gözüküyor. Şimdi burada benim dikkatimi çeken şirketler aslında Tüpraş'ı bir incelemek istiyorum. Tüpraş'a çok bakmamıştık hatırlıyorsanız. Tüpraş'ta bir inceleme yapmak istiyorum ne durumdayız diye. Akbank'ta biliyorsunuz son bir haftadır çok güzel bir kazanç elde ettik. Akbank'ın da bir son durumuna bakalım istiyorum. Onun dışında Migros'un grafiğini Görmüşsünüzdür ama bir de Migros'a da bir bakalım istiyorum. Yani çünkü BİM'de ciddi bir artış oldu. Migros'ta o artışı gördük mü? Migros bir BİM kadar artmadı diye analizlerimden hatırladığım. Ereğli'ye de bir bakalım, olmazsa biraz fazla hisse oldu. Bir genel bir geçelim TradingView tarafına. Hangilerine bakacağımıza bir karar verelim. Şimdi biraz da teknik tarafa geçiyoruz. Şimdi takasta birçok şirketi incelesek mi diye baktık. Onlar arasında Tüpraş ve Migros'u incelemeye karar verdim. Öncelikle Migros'la başlayacak olursak haftalık grafiği açalım hemen tabii ki. Migros'ta şimdi bu geçtiğimiz hafta ciddi bir alım yapmış yabancı. Bu alım dikkat çekiyor. Yani son haftalarda yaptığı en fazla alım aslında şu anda yaptığı alım. O aslında benim ciddi anlamda dikkatimi çekti. Ne yapacağını çok merak ediyorum burada. Çünkü birkaç bilgi vereyim. Mesela 23 Ocak'la 31 Ocak arasında 369 bin lot almışken 31 Ocak'la 7 Şubat arasında 584 bin lot almış. Sonra bir ara ufak 7-14 Şubat'ta biraz satış yapmış. Şimdi o aldıklarından da daha fazla, yani 931 bin lot bir alış yapmış. O bende merak uyandırdı açıkçası. Şimdi fark edecek olursanız böyle bir kanal var. Görüldüğü gibi. Ve bu kanal bayağı süredir yükseliş trendinde olan bir kanal. Şu anda da haftalıkta bu kanalın orta bandına gelmişiz gibi görünüyor. Şimdi orta banda gelince böyle bir bende bir çekimserlik oluyor. Buradan devam edecek mi gidecek mi diye. Çünkü bakın TDS'i de açtığımızda burada da ciddi yukarıda seyrediyoruz. RSI de keza öyledir diye tahmin ediyorum. Şu an RSI'm açılmadı ama yani fark ettiyseniz ciddi anlamda yükselmiş bir durumdayız. Yani buradan bir geri çekilme yaşar mıyız? Açıkçası ben onu merak ediyorum. Ve geri çekilme yaşarsak da şöyle hemen bir tane Fibonacci çizelim şuraya. Geri çekilmede ne olur diye. Hani görüldüğü gibi bakın şu 0.5 değerleri, yani 399, 400 TL'lere gelirse zaten buradan geri döner. Ama şu an yani ciddi 477'leri görmüşüz. Şöyle bir geri çekilme de olabilir. 0.382'ye kadar da olabilir. 0.5'e de olabilir. Ama 0.618'leri beklemiyorum. Endekste şöyle bir %10, %15'lik bir geri çekilme olmazsa ve bu alışların da bir anlamı olduğunu düşünüyorum. Şimdi bunları hemen bir gizleyelim. Kanalı da gizleyeyim ben. Rakamları da verdikten sonra. Haftalıkta şöyle bir açtığımda beni endişelendiren kısmı göstermek istiyorum. Haftalıkta bir trend devam ederse ne olur diye açtığımda gördüğünüz gibi Migros'un haftalığına bakıyoruz şu anda. Ve burada fark ettiyseniz 0.618'e bir yaklaşmaya başlamışız gibi görünüyor. Burada Çoğunlukla diyorum 0.618 ile 0.786 değerleri arasına, yani 484 ile 528'ler arasına gelip oralardan bir geri dönüş yapabiliriz. Hatta şöyle paralel kanalı da açalım. Yani şuraları doğru şöyle süpürerek gelip şuralardan bir dönüş yapabilme ihtimali var diye düşünüyorum. Biraz riskli. Sadece ciddi bir alım yapmasını ve buranın hala alım yönlü olduğunu ama riskli olduğumuzu da bilmenizi istiyorum. Çünkü bakın şurada bir alan var 0.382, yani 422'lere her an düşebilir eğer endekste bir şeyler ters giderse. Ama burada bize bir %3'lük %4'lük daha bir kazanç da verebilir Migros. Yani biraz dikkatli takip edemiyorsanız çok bulaşmayın ya da her halükarda zaten trend yukarı yönlü olduğu için yukarı çıkacağız diyebiliriz. Burası ayrı ve biraz çekimser olarak dikkatli takip edilmek şartıyla bunu paylaşmak istedim. Yani terste kalmayı istemem. Sizin de benim de terste kalmamızı istemem. O yüzden işlemlerinize dikkat etmenizi söyleyeyim. Hemen günlük olarak da bakalım. Çünkü günlük olarak bizi biraz üzebilecek tarzda bir günlük görmüştüm. Şimdi burada günlüğe döndüğümde ben trend nasıl diye baktığımda bakın soluksuz girmiş 1.618, 2.618, 3.618, hatta 4.618, pardon 4.236'ya gelmiş ve buradan dönmüş. Yani artık bir üstü bende bile yok. Bende bile çizimli değil ama buradan adamlar şu bölgelerdeyken bayağı bir alım yapmışlar. Alıma devam da edebilirler. Ne yapacaklarını çok dikkatli gözlemlemeyiz. Olur da düşerse buradan diye. Hemen onu da açalım. Buradan bir düşüş yaşarsak diye. Burada gördüğünüz gibi 400'ler önümüzde duruyor. Yani ben 400'e inerse zaten varımı yoğumu alır koyarım da diyebilirsiniz. Ona da bir şey diyemem. Şu anda çünkü gözlemliyoruz. Böyle çok sınırda geziniyor endeks. Buradan alıp terste kalmak da istemiyoruz. Açıkçası bu videoyu çekerken ben de biraz endişeyle çekiyorum. Yani burada bahsedebileceğim bir de pivotlara bakalım son olarak. Endişeli bir şekilde. Burada da gördüğünüz gibi pivotlarda da buraya kadar gelmişiz. R2Q'lara kadar gelmişiz. Yani aylık dirence gelmişiz. Oradan R2 aylık direnç R2 direncine gelmişiz. Oradan da bir dönüş olmuş. Tabii yani gönül ister R3'e gelelim. Endeks izin verirse bir üst banda geçerse diyelim. Ben burada temkinli olmak şartıyla bunu paylaşmak istedim. Şimdi hemen Tüpraş'a geçmek istiyorum. Çok uzattım biliyorum. Sadece çok temkinli olmanızı istiyorum. Kimsenin terste kalmasını, zarar etmesini istemiyorum. Sonuçta hepimiz para kazanmak istiyoruz. Bir şeyler öğrenmek istiyoruz. Şimdi Tüpraş'a geldiğimde de hemen bir kanal açıyorum. Şimdi benim Şu an son dönemdeki kanalım böyle bir kanal. Fark ettiyseniz kanalın üstünden de bir red yemişiz. Aşağı böyle orta banda doğru inmeye çalışıyoruz gibi duruyor. Burada bir düzeltme olduğu takdirde şimdi orta bandımız, orta banda gelecek seviyemiz 0.5'ler 157'ler var. Yani olur da endekste kötü bir şeyler olursa 157'leri görmesi olası. Ama bir yandan da dediğim gibi şimdi 14-21 Şubat arasında 6 milyon lotluk bir alış yapmış Tüpraş'ta. Yani bu ciddi bir alım. Çünkü bunun 3-4 hafta öncesinde böyle alışlar yok. Yani güzel bir alım yapmış. Yani şu haftada yapmış oluyor arkadaşlar. O haftada güzel bir alım yapmış. Aldığı gibi de zaten yükseltmiş. Ben bir endişeliyim yine de. Yani bakın buradan red yemiş, haberiniz olsun. Çünkü yani burada da bize böyle yüksekleri gösterip sonra ciddi düşüşler vermiş. Fark ettiyseniz bakın şu haftalara da dikkat edin. Yani burada orta banda kadar inecek olursa, 157'leri görecek olursa ve yani yabancı alımlarına da devam ediyor olursa benim için önem kazanabilir Tüpraş'ta. Yani çok dikkatli olarak size bunu önermek istiyorum. Peki yükselmeye devam ederse ne olur diye baktığımızda bakın. Şimdi burada yükselişe göre bir Fibo çektiğimizde gördüğünüz gibi 0.786'nın üzerinde 1'e gelmişiz. 167'lere gelmişiz ve buralardan bu hafta dönmek istiyor. Aynı şuralarda yaptığı bir dönüşü yapmak istiyor. Burada emin olmamakla birlikte tutup 1.618'leri yani 186'ları gösterebilirler kar elde etmek için ve aynı bu haftada yaptıkları gibi buraları gösterip yine şöyle bir mumla haftayı da kapatabilirler. Yine buranın içinde kapatabilirler. O yüzden şu an ben biraz riskli olduğunu düşünüyorum. Burada da aynı şekilde TDS bayağı yukarı gelmişiz. Sadece bunu sizle paylaşmak istiyorum. Yani risk algınıza göre terste de kalabilirsiniz. Ama burada bu bölgeleri görürse kâr da edebilirsiniz. Burada karar biraz size kalıyor. Bir de endeksin yönünü tayin etmeye kalıyor. Haber akışları vesaireler çok önemli. Hemen günlüğe de geçelim. Şunları kapatalım böyle gözümüzü yormadan. Günlük tarafa geçtiğimde de buradan bir düzeltme olduğunu varsayacak olursak işte dediğim gibi yani 0.5'ler, 156'lar, 161'ler zaten bir alt tarafa geçmişiz yani burada. Ama alımlar devam ediyor. Bu alımların devam etmesi ben de bir sonraki yükselişe hazırlık olarak algılıyorum ben. Öyle algılamak istiyorum. O yüzden de sıkı takip etmenin öneriyorum diyebilirim. Ben de zaten takip edip sizle paylaşacağım. Onun dışında da yükseliş devam ettiği takdirde nereye yükselir diye bakacak olursak da burada gördüğünüz gibi 1 ile 1.618 arasında aşağı doğru bir iniş göstermiş. Dediğim gibi ben açıkçası buradan girip terste kalıp zararla çıkmak yerine beklemeyi tercih ederdim. Ama siz çok fazla ekranlara bakabiliyorsanız, takip edebiliyorsunuz, iş tersine döndüğünde ben çıkarım diyebiliyorsanız onun sizin kararınıza bırakıyorum. Takaslarda ciddi alımlar yapıldığını söylemek istiyorum. Biraz uzun bir video oldu. Umarım faydalı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere.